Herkese For-Exx Kripto YouTube kanalından merhabalar. Arkadaşlar dün bir pump oldu Luna Classic'te. Bayağı bir arkadaşımız heyecanlanmış da. Ee, şimdi onunla alakalı video çekeceğim. Onun öncesinde biliyorsunuz bir soru cevap videosu e, çekeceğim. YouTube'da topluluk sekmesinde buraya sorularınızı yazın mutlaka. Bugün cevaplamayı düşünüyorum ben soruları. Akşama bir video çekmek istiyorum. Bugün yazın sorularınızı en azından öğleden sonraya kadar. Çünkü çok soru soruluyor. Gerekli gereksiz YouTube'dan, mailden vesaire. En azından hepsine bir toplu cevap vermiş olurum. Benim de zamanım yok çünkü şu F X işlemleri dolayısıyla. Ee, o yüzden ne varsa aklınızda sorun. Ee, en azından ilgilenmiyorum gibi gözüküyor. İlgilenmekle alakası yok. Çok yoğunum bu aralar. Ee, cevapları da kısa kısa geçiyorum çünkü mecburen. Sorun buradan uzun uzun tüm soruları cevaplarım ben size. Bugün bekliyorum sorularınızı. Ee, herhalde video çekebilirsem bugün akşam YouTube'a eklerim diye düşünüyorum. Planım dokuz on gibi eklemek e, şeye YouTube'a. Sorularınızı yazın dediğim gibi öğleden sonra çekmek istiyorum en kötü ihtimalle videoyu. Her neyse. Şimdi Luna Classic yine pump yaptı. Ee, bazı arkadaşlarım yazmışlardı özelden veya yorumlarda vesaire video çekmemişsiniz diye. Yani video çekmeye gerek yok. Her pump'ta video çekeceksek videoların sayısı <laughs> bayağı fazla olur. Ben hissediyorum. Şu kırmızı çizgiyi daha önceki videolarımda da söyledim size. on üç bini geçmeden ben heyecanlanmam. on üç bini geçmeden zaten bir şey olmaz. Hareket olmaz. Sadece geçici. Şimdi pump yaptı. Belki yine aşağıya vururlar. Pump yapar, aşağı vururlar. Yani bunlar pumpların amacı mal toplamak, insanlara e, mala sokmak vesaire. Yani pek bir heyecan yapacak bir durum yok açıkçası şu an Luna Classic'le alakalı. on üç bini bir geçsin, ondan sonra zaten şeye bakarız, duruma bakarız. Yani şu hareketler beni hiç heyecanlandırmıyor. Bilmiyorum, belki de benim içim geçti artık. <laughs> Bu piyasalar dolayısıyla pek fazla heyecanlanmıyorum çünkü bazı şeylere. Şu on üç bini geçsin bir heyecan yapmaya başlarız. Zaten şu on üç bini geçerse direkt şu on altı bin seviyesine vuracaktır. Yani dokuzda on bir bin arası ben aylardır tekrar ediyorum. Toplama alanları, mal toplama alanları aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı yapa yapa her gün günden güne mal toparlıyorlar. Ee, çıkışların haberlerle desteklenmesi lazım. Şu an yukarı pumplar haberlerle desteklenmiyor. Haberlerle desteklenmediği için muhtemelen yukarı görecek, tekrardan aşağı gidecek. E, kural hep öyle oluyor çünkü. Şimdi haber derken şimdi ayın yirmi altısında staking var. Yani ondan da çok bir şey olacağını zannetmiyorum staking'den. Önceki videolarımda da söylemiştim.
yüzde bir nokta iki yakım vergisi uygulama geçsin. Ondan sonra zaten bazı şeyler e, netleşmeye ve hareketlenmeye başlayacaktır. Şimdi staking'i uyguluyorlarsa yakımı da uygulamak zorundalar. Çünkü birbirine bağlantılı e, bunlar. Yani staking uyguluyorlarsa onu da yani yürürlüğe sokacaklardır. Yüzlük yüzlük kuruna geldik. Bakalım. Şimdi e, dünkü hacimlere bakalım bu arada. Şaşırtıcı olmayacak şekilde yine yukarı harekette hacim artmış. Normalde aşağı düşüşlerde çok fazla artmıyor bu. Pozitif, size hep diyorum. Yukarı hamlelerde yükseliyorsa hacim e, topluyorlar demek. Yani Türkçe meali bu. Size öyle diyeyim. E, bunun haricinde <clears throat> her gün piyasaya arzlar devam etmiyor çünkü verileri kapatmışlar. Şimdi gördüm ben de. Ya bir sistemde sorun var veyahut da kapatmışlardır. Bence sistemde sorun vardır. Çünkü veriler yok bakın şu an. Her neyse bunu sonraki videolarda bakarız artık. Yapacak bir şey yok. Şu an elden bir şey gelmiyor. Benim dikkatimi çeken bu cüzdan son birkaç gündür hızlandırdı <clears throat> alımları. Daha şuradan baksam daha doğru olur. Ee, bir saniye. Bakın <clears throat> yirmi iki Ağustos'ta iki trilyon altı yüz doksan dört milyardan bir günde iki trilyon yedi yüz on dokuza çıkmış. Yani e, yirmi beş milyar adet almışlar bir günde. Bugün de şu ana kadar e, iki milyar adet almış. Milyon diyorum yani. iki milyar adet almış. Günde yirmi beş milyar adet almış. Bir şeyler oluyor. E, ya yakımla alakalı bir şeyler olacak ya da şu staking yirmi altı Ağustos'ta devreye girecek. Onun için bir pozisyon alıyorlar. Yani dikkat çekici. Bu hızlı alım Hot Wallet'teki Binance'ın. Bakalım neler olmuş. Yani şu an sizle beraber bakıyorum ben de. Ee, garip bir şey yakalarsak şu ilk sayfada üç yüz altmış beş milyon alım. Şunu yeni sekmede açayım. Evet, anormal bir şey göremedim. Ama alımlar hızlanmış.
iki milyar dört yüz seksen sekiz milyon göndermiş. Enteresan. Şimdi anlarız neymiş. iki milyar da buradan gelmiş. Bayağı bir <clears throat> son günlerde, son zamanlarda hızlanmış. Her neyse, şimdi hepsine tek tek bakıp zamanınızı almayacağım. Şu sayfayı kapatayım. Şimdi iki saat önce olmuş bu. Neyin nesiymiş? iki yüz altmış beş milyon adet gelmiş. Binance Hot Wallet'e gelmiş. Nereden gelmiş? iki trilyon yedi yüz yirmi bir milyardan gelmiş. Muhtemelen bu bir borsa cüzdanı. Pardon, yanlış baktım. Şu gelen cüzdana bakacaktım. Ha, bu H T beş. Bu ara cüzdan, eski videolarımda anlatmıştım. Buraya aktarıyorlar. Buradan da Binance Hot Wallet'ten normalde farklı cüzdanlar aktarıyordu. Bu sefer farklı bir cüzdandan gelip Binance Hot Wallet'e girmiş. Bu ara cüzdan, H T beş cüzdanı. Bunu dikkate almayın. Bu muhtemelen Binance'ın <clears throat> dediğim gibi ara cüzdanı, ara cüzdandan sürekli bir sirkülasyon gerçekleştiriyorlar. Bakalım bu neymiş? Yani bu da H T beş. Aynı. İşte ara cüzdan bu. Bu ara cüzdanı bir cüzdanlardan geliyor. Bu cüzdandan da Binance cüzdandan dağıtılıyordu. Şimdi tam tersi oluyor. Diğer cüzdanlardan gelip Binance cüzdanına giriş oluyor. Hoş. Ben de şu an gördüm. Bu da H T beş. dokuz yüz yirmi üç milyon. Bu ara cüzdan dediğim gibi. Sürekli buna geliyor. Bundan da e, dağıtılıyordu. Kapatalım. N S F gönderim olmuş. Bakalım. iki buçuk milyarlık cüzdanlardan mı? Evet. iki buçuk milyarlık cüzdanlardanmış bu. Bu yine H T beş. Dediğim gibi bu H T beş cüzdanı bir ara cüzdan. Onu sıklıkla eskiden kullanıyorlardı. Her ne kadar son günlerde göremesem de. Durum bu. Alımlar sertleşmiş. Ee, Luna Classic'te. Şimdi sizlere diyorum geçen haftadan beri. Bu hafta Jackson Hole var. Dikkatli olun. Ee, ben şahsen işlemlerde birazcık kendimi geri alacağım bu zamanlarda. <clears throat> Çünkü Jackson Hole günleri biraz sert hareketler olur. Ben size Ethereum'u göstereyim ve Bitcoin'i.
Neyse buldu. Bakın destek almış gibi buradan sanki. Gerçi bir ayağı boştu ama bin beş yüz otuz biri dener. Şu kısımda geçerse yukarı hamle başlar gibi. Yani şu an bin altı yüz otuz sekiz seviyesinde ve yukarı hamleler daha olası gibi gözükmeye başladı bugün itibariyle. Şöyle şuraya da not edeyim. bin altı yüz otuz sekiz seviyesinden video, video çekiyorum. Yukarı hamleler daha olası gözüküyor. Peki nereye gidebilir bu yukarı hamle? Şu bin yedi yüz elli bin yedi yüz altmış. yedi yüz elli bin yedi yüz altmış hedef gözüküyor yazıyorum. Tersi olması durumunda ne olabilir? Şu bin beş yüz otuz bin beş yüz yirmi beş destek seviyesi. bin beş yüz otuz bin beş yüz yirmi beş destek seviyesi, yani stop seviyesi gibi gözüküyor. Bundan not edelim. F X Kripto Üstad böyle derler. Bitcoin'e bakalım. Diğer üstadlar da dün gördüm bayağı bir satış ağırlıklı olanlar var. Bakalım kimin tutacak. Yani Bitcoin'de destekliyor Ethereum'un sanki yukarı hareket beklentisini. Bu da e, yirmi iki beş yüzü görecek gibi gözüküyor. Bunu da yazayım. Çekerken yirmi bir üç yüz elli seviyesinde hedef yirmi iki iki yüz elli bir seviyesi yazamadım. For-Exx Kripto Üstad. Bizim üstadlar şimdi on tahminden birini tutturunca tabana vuruyor egoları. Ben de böyle yazayım bakalım bizimkiler tutacak mı? Ee, benim için önemli olan her zaman diyorum size tahviller, tahvilleri yorum kabiliyeti. Bakalım tahviller ne gösteriyor?
Şu an bir nebze bir gevşeme olabilir. Şu an dirence çarpmış üç sıfır beş doksan direncine. Şöyle bir aşağı yapıp üç seviyesine yukarı gider mi diye düşünüyorum. Takip edeceğiz ama genel yön yukarı. Sadece bu ön-, önümüzdeki bugün ve yarın gevşeme olabilir gibi düşünüyorum. Bu gevşeme de borsalara ve kriptolara alımı getirir eğer olursa. Diyeceklerim bu kadar. Ee, Lunc'la alakalı diyecek pek bir şey yok. Heyecan yapmayın. Yani her pump'ta kalp atışınız hızlanmasın. Bunlar geçici hareketler. Haberle desteklenmediği müddetçe yani bir cacık olmaz açıkçası. Ben de heyecanlanmıyorum dediğim gibi. Tekrardan zaten bakın sanki on seviyesinin altına düşecek gibi. Ee, durum bu. Bakalım haberler ne olacak? Staking ve yakım işlemleri. Ona göre artık yorumlarımızı tekrardan sizlerle paylaşırız. Dediğim gibi sorularınızı sorun. Bugün videoyu çekmek istiyorum, soru cevap videosunu. Ee, tekrardan görüşmek üzere diyelim.